Bize memleketinizin ismini söylemeden birkaç kelimeyle anlatır mısınız?
Memleketim Türkiye'nin en virane, bakımsız ve en kötü bir kenti. Buralara da yakın.
Bilemedim, neresi?
Kütahya.
Baklava, kebap, lahmacun. Gaziantep.
Kabak, patates, fındık.
Karadeniz tarafı.
Aslında hem Karadeniz hem Marmara. Buraya yakın. Hayır, kabak dedim bak. Kabak, patates. Patates de var, kabak da var. Bal kabağı.
Bilemedim.
<laughs> Bilemedin Sakarya.
Anlatırım. Kebap, şalgam, şırdan.
Adana.
Evet.
Sadece kaz demek istiyorum. Doğru.
Ulu Cami. Sivas Divriği.
Tarım kenti, kaşarı yağı ünlü. Başka işte hayvancılık yapılıyor.
Erzurum falan mı?
Yok.
Neresi?
Kars.
Karpuz, ayçiçek, Kırklareli.
Tarihi eserler, Ulu Cami, Yeşil Türbe, Emir Sultan, Yıldırım Beyazıt. İşte buraları çok güzel yerler. İnkaya Köyü, ondan sonra Cumalı Kızı Köyü, Mudanya'mız, Kumlu'muz. Çok güzel yerler. Memleketimiz Bursa işte.
Kestane şekeri.
Bursa.
Hı hı.